Merhaba arkadaşlar. Bu akşam yine sizle beraberiz. Bir video çekeceğiz. Şu anki videom kızımın odasına gidiyorum. Kızım yine bir hamurdan yeni bir pasta yapmış. Onun videosunu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi size gösteriyorum. Kızım şimdi bize pastayı nasıl yaptığını ve pastanın içine neler koyduğunu anlatacak. Kolay gelsin kızım.
Açıldı.
Anlat bakalım pastayı nasıl yaptın? Neler var içinde?
Burada çilekli var, burada ballı var, burada karadutlu, burada da sadeli var.
Gördüğünüz gibi pasta çok güzel olmuş. Rengarenk. Bu pastanın adı ne acaba? Adını ne koyalım?
Meyveli pasta.
Tamam. Pastamızın adı meyveli pasta oldu gördüğünüz gibi. Bu arada Şura'nın kardeşi yaramazlık yapmaya devam ediyor. Hiç rahat bırakmıyor Şura'yı kardeşi. Şura bundan ama hiç şikayetçi değil. Kardeşini çok seviyor çünkü. Şura bakalım Şura televizyonda ne izliyormuş? Bakalım. Minika çocuğu izliyor.
Arkadaşlar bu arada kardeşim çok yaramaz ve çok her şeyi deviriyor. Görüşürüz. Videomuz bugünlük bu kadar.